Görüyor musun? Bak bir bacağı şurada, bir bacağı şurada adamın. Kalbinde bir hançer, kafasının üstünde bir yılan. Gördün mü adamı? Ve burada bir kadın, bir adam. Aman, aman, aman. Evet, iki dakika dondurdum, kusura bakmayın. Bizim ev hali biliyorsunuz. Şimdi ne dedik? Burada bir erkek var, burada bir bayan var. Bak buradaki adam onları gizli gizli izliyor. Bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer hayatında böyle gizli kapaklı işler yapıyorsan vallahi ortaya çıkar. Bak dikkat et buna. Bir taraftan duyuyorsun, mesajlar geliyor. Bir sürü görüşmeler çıkmış. Bir sürü böyle bir sürü yani boş insanlarla boş boş konuşmalar yapıyorsun ve bu artık hiç hoşuna gitmiyor. Şimdi bu olay var ya, şu iki ikisi arasındaki olayı. Burada bir tane böyle büyükçe bir köpek çıkmış. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradaki bir adam şu ağacın arkasında saklanan, İnşallah görüyorsunuz. Ağacın arkasında saklanıp da izleyen, bak böyle kafası gözünü çıkartmış izliyor. Onun kafasına bir yılan sokuyor onu, tamam mı? Onun bir dostu var. Yani onun bir dostu var. Onu seven onun bir dostu, belki de böyle birisini bir yerde gör. Belki de buradaki adam olan sensin yani. Ve senin bir dostun diyecek ki ya işte ben senin karını ya da kocanı şurada şununla şöyle şöyle gördüm diyecek. Ve sen bundan sonra böyle belki de takibi alacaksın. Ya da buradaki de sen, buradaki kadın da sen olabilirsin. Aman diyeyim, dikkat. Şimdi bu, <laughs> burada kovboy şapkalı da bir adam suratı çıkmış. Bakar mısın? Resmen böyle güzel bir burnu var. Ağzını açmış. Ne demekse kovboy şapkalı adam, onu bilmiyorum. Amerika'ya mı gideceksin? Evet. Bunun dışında bir sonsuz, bak böyle bir e, görüyor musun? Bak sonsuzluk işaretini. Diyor ki inşallah görmüşsündür. Şimdi bu sonsuzluk işareti bir aydınlığın üzerinde duruyor. Yani diyor ki sonsuz, sonsuz ne demek sonsuzluk? Bolluk, bereket demek. Böyle çok uzun zaman mutlu olmak demek. Burada da seninki için de böyle çok uzun zaman mutluluk. Ve burada kocaman bir arı var. Bak arıya bak, kanadı falan. Kocaman bir arı. Bir kere diyor ki çok çalışkan olacaksın. Çok çalışacaksın. Çok da ama kazanacaksın. Ama nasıl çalışacaksın? Kendi işini yapıyor olsan bile. Gerçekten hani deriz ya, eşek gibi çalıştım ben de paramı biriktirdim. İşte aynen böyle, çok üzgünüm ama o kadar çok çalışacaksın yani. Evet, o kadar çok çalışacaksın ama o kadar çok da inşallah para kazanacaksın. Geleceğinle alakalı da yatırımlar yapacaksın. Bunun dışında bir değişim dönüşüm zamanı içerisine girmişsin. Hiçbir şey senin için artık eskisi gibi olmayacak. Bir kere halin, tarzın, tavrın, kilon, e, ne bileyim böyle belki de böyle biraz bir estetik operasyonlar, yani ne zamandır düşünüyorsundur ama bir türlü belki şuralarıma ama şurama şurama bir botoks yaptırayım falan filan. E şimdi bileyim ya cesaret edemiyorsundur ya, aman nasıl olur ki, iyi bir yer bulmak lazım falan filan. <laughs> Bizimkiler de böyle konuşuyorlar bu arada. Böyle şeyler de konuşuyor olabilirsin. <clears throat>